Merhaba arkadaşlar, bugün satranç oynuyoruz.
<laughs> Abone olmayı unutmayın. Şu an bu istediği kadar hareket edebilir.
Susar mısın?
Hadi.
Yeter bu yükledi.
Sadece böyle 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 gidebiliyor.
Öyle gidemiyor.
Ne?
Bu ya buraya ya da buraya gidiyor.
Yo, ortaya da gidebilir.
Hayır.
E buraya buraya gidiyorsa ortaya da gidebiliyor.
Hadi
Şunu bununla böyle bir giderek yiyebiliyorsun atı harbiden.
Güzel.
Şu an tehlikede.
Bunu böyle götürüyor.
Hayır. Elletme.
Dilarang.
Keymedim. Ben ne zaman keyeceğim? Ben bunu gezmeye gitmiyorum.
Keyim ya, neden keyim yani?
Gezmeye gideceğim keyeceğim diye keymiyorum. Gezmeye gitmiyorum. En iyisi keyim gari.
Biraz gidiyor.
Hani şimdi bunun bu düz yeri lastik oluyor ya, değil mi?
Ha?
Arasındaki bu haraşa da ilmek olarak sayıyor.
Yemek olarak çok sıkı işte.
Yok, o sıkı yetmiş. Ben o kadar sıkı görmedim.
Ha.
Kulaklar
Takmadın mı?
taktım.
Ne?
İşte.
Onu gösteriyor.
Şimdi sayım doğru gösteriyor. Değil mi?
Böyle düdük gibi ötüyor her taraftan.
Duyuyorum ben.
He.
Oh ne güzel.
Çünkü bu çok sıkı yapılmış.
Attın mı?
Sayısı fazla. Kenar örmüş herhalde onu.
Ya buraya ya buraya.
Böyle hiçbir şey yapamıyorsun öyle.
Geçmiyorlar mı galiba?
Hayır, ilerletemiyor.
Koltuklar moltuklar geçmedi ama değil mi?
Çapraz gidiyor.
Şunu şöyle yiyebiliyorum.
Hayır, geriye gitmiyor.
Takır takır. 3 gün derse daha onlar öyle ama.
Bunu da böyle gidip yiyebiliyor mu?
Taş değil. Ne?
Bunu yiyebiliyor mu?
Hayır. Bir kare. Şunu. Piyon. Piyon mu? Göster bir.
Evet. Piyon. Yok.
Yan gitmiyor.
Bu. Tamam, buraya gidiyor.
56, 50, 56 yapmış.
Hı.
Evet, önüne 56 yapmış. Geri gel.
Süremiz doluyor vardı. Şu an 59 saniye.
Açmadım o.
Ha, O öyle açar kapıyı.
Bu açıyor kapıyı. Başkası Mekan alandan kapıyı açıyor. Volkan açma.
Tuvaletim yok. Sabahleyin akşam da dır dır işiyor.
Ne? Yaptı.
<laughs> Ne yapayım? Kat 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 kovmuşum.
49 saniye.
Çok sık. Onlar ne oluyordu benim? Onu söyledim gidip de böyle seyredelim.
Annem diyor ben şimdi diyorum senin annemlere gideceğiz dedim. Tuvalete katıyordum.
39 saniye.
Ana şey donunu çıkardık, indirdik şeylerle.
Attın mı? Attım.
Buraya geleceğim diye sevincimde beni mahvede diyor. Şimdi ayakta işeceğim diyor. Ben de otur. <laughs> Ben onu çok seviyorum. Ben onu çok çocuk gibi Yazık kıyamam ya.
Heyecanlandı.
Siz çok büyük sevap kazandınız.
29 saniye.
Ben ablamlar gelmeyedi. Daha da getiremezdik biz. Fatih fakir kısmıyor.
Geçen dedi getirdi ama yine
Sen niye
Fatih götürdü.
geldiniz mi geldiniz?
Geçen sefer de istedik ama gün azdı. 2 günde işte o yılbaşı şeyinde denk gelmedi.
Hayır, geriye gidemiyorum.
Bir şey olur, moral olur.
Böyle, böyle de
Aynen.
Aynı şey gelse, aynı şey.
Benim yüzüme hiç gelmiyor. Hemen iyi.
L şeklinde gidebiliyor.
Zaman.
Her yere.
İyi.
Konuşma.
Babama da dedi ay gidin gidin dedi. Babam diyor.
İyi, babam da bir şey demiyor galiba.
Yok canım.
Annem yarın giden de.
Yok.
Ben çocukların telaşından da. Güle güle de ben unutmuşum ya.
Annen gitmezsin, gitmezsin
Dedi Cansu aa diyor ne var diyor ona diyor.
Aa, demiyor.
Şey yapmaz ya. O da iyi iyi gidin diyor yani.
Evet.
Değişiklik olur diyor gidin diyor.
Oluyor mu? Ay bir tek Orada
Babamla eşten de var ya. Ondan da daha şey oluyor hani. Ben yalnızken hakkından gelemem, düşürürüm şey.
İşte ben bile düşüreceğim işte ya bak elim.